Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size Mono uygulamasından bahsedeceğim. Arkadaşlar ben bunu çok önceden de kullanıyordum ama hiç çekim yapmamıştım. Şimdi güzel bir tane kampanyası var arkadaşlar. Ramazan bayramına kadar her davet ettiğiniz kişiden 5000 mono puan kazanıyorsunuz. Yani TL olarak bakarsanız 5 TL kazanıyorsunuz her davetten. Minimum çekim 10 lira. Dileyen arkadaşlar bunu nakit olarak çekebilir, bankasına çekebilir. Dileyen arkadaşlar Trendyol gibi yerlerde kullanabilir, indirim alabilir. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmadan kaydol tuşuna tıkladım. Hüküm ve şartları kabul ettim. Cep telefon numaramı yazacağım. Kaydol dedim. Telefonuma doğrulama kodu gelecek. Kodum da geldi arkadaşlar. Kodu yazıyorum. Girişim başarılı arkadaşlar. İzin vermeyelim. Hesabıma girdik. Arkadaşını davet et butonunun altında davet kodunu gir var. Buraya bir kere tıklıyoruz. 0BG2Q yazacağız arkadaşlar. 0 büyük harflerle olacak. BG 2Q. Bu şekilde yazdık. Davet kodunu başarılı bir şekilde girdiniz. İsterseniz siz de arkadaşınızı davet et sayfasından arkadaşlarınızı Mono'ya davet edebilirsiniz. Tamam dedik arkadaşlar. Şimdi arkadaşını davet et kısmına bir kere tıklayalım. Burada arkadaşlar bizim davet kodumuz var. Ardından arkadaşlar telefon numaramız onaylandı. E-posta adresimizi buraya yazacağız. Kullanıcı bilgilerimiz burada. Yani burayı doldurun arkadaşlar. Kartlarım. Burası bizi ilgilendirmiyor. Mono kısmına girelim arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi oku kazan yazıyor. Oku kazanı bir kere tıklıyoruz. Üstteki yeşil simgenin dolmasını bekliyoruz. Böylelikle 50 mono puan kazanabileceğiz. 15 kazandım arkadaşlar. Değişiklik gösteriyormuş demek ki. Kumbarama girelim arkadaşlar. 1015 mono var. Her arkadaş davet ettiğim arkadaştan da 5000 mono kazanıyordum. Yani 5 lira kazanıyordum. Dileyen nakite çevirebilir arkadaşlar. Enpara, Akbank, Ziraat Bankası, Yapı Kredi, İş Bankası, Garanti, Vakıflar Bankası, Halkbank, Denizbank. Yani birçok banka seçeneği var arkadaşlar. Buraya tıklayalım. 10.000 mono olduğumuzda arkadaşlar 10 gün içinde hesabımıza geçecek. Yani 10 iş günü içinde hesabımıza geçecek. 2 haftada geçecek yani arkadaşlar, öyle söyleyeyim. İndirim koduna da dönüştürebilirsiniz mono puanlarınızı. Hayvanlara bağış da yapabilirsiniz. 500 mono puan 2 yılı da yaptığınız alışverişte 35 TL indirim sağlıyor. Örnek veriyorum. Yolcu 360 da aynen geçerli. 2000 mono puanla %51 indirim alabilirsiniz arkadaşlar. Düello kısmı var.
Burada da arkadaşlar mono puanlarınızı da yapıyorsunuz. Ben bunu pek önermiyorum açıkçası. Buradan mono kazanmak, oku kazandan mono kazanmak ve en önemli kısım da arkadaşlar arkadaş davet ederek mono kazanmak. Hesabıma şöyle tekrardan girelim. Arkadaş davet ede girelim. Mono olan her arkadaşın için 5000 mono puan kazan diyor. Kampanya Ramazan ayı ve Ramazan bayramı boyunca geçerlidir. Mono puan kazanımı için cep telefonu numaranızı tanımlı olması gerekmektedir. Yani arkadaşlar sadece cep telefonu numarasıyla kayıt yeterli oluyor. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bol kazançlar.